Arkadaşlar herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifler iyidir. Benim çok iyi. Bugün 9 Haziran Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar. Evet, gelin şimdi hep birlikte bugünkü maçlara bir göz atalım. Evet, ilk maç Bodo Glimt Sarpsborg karşılaşması. Bodo Glimt 6. sırada, Sarpsborg 5. sırada. Bunlar dip dibe arkadaşlar. Puanları her ikisinin de 19. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum bu arada. Sarpsborg takımı bu ligin en çok gol atan takımlarından bir tanesi zaten şu an. Hatta en çok gol atanıymış. Evet, en çok gol atan takımı Sarpsborg. 28 gol atmışlar. 12 maçta 28 gol atmışlar. 18 tane gol yemişler. Bodo Glimt de 12 tane maçta 24 gol atmış. 17 tane gol yiyen bir takım. Yani iki takımın attığı gol sayıları burada zaten görüyoruz. Son maçını Bodo Glimt lig karşılaşmasında Odess BK deplasmanında 3-2 mağlup olmuşlardı. Fakat ondan önce kazanarak bir seri yapmışlardı. 2-0, 5-0, 2-0, 1-0'lık gibi 4 maç kazanarak gitmişti Bodo Glimt. Son maçını ise kaybetmişlerdi. Odess BK deplasmanında. Sarpsborg takımı ise son maçını 4-3 kazandılar. Ondan önce 3-2 kaybettiler. 1-0 yenildiler. 5-1 kazandılar. 4-1 gittiler. Bu takım da böyle. Fakat iç sahada yenilmiyor kolay kolay arkadaşlar Bodo Glimt takımı. Oynamış olduğu 6 maçın ikisini kazandılar. 4 kez berabere kaldılar bu arada. Mağlubiyet 0. 4 kere de berabere kaldılar. Dış sahada da 5 maçta 3 galibiyet alan bir Sarpsborg takımı var bu arada. Bunu da yabana atmayalım ve deplasmanda Sarpsborg takımı 5 maçta attığı gol sayısı 15 arkadaşlar. Maç başı neredeyse 3 gole denk geliyor. Evet, bunu da zaten Spor Toto programında da sizlere aktarmıştım değerli dostlar. Bu Sarpsborg takımı çok gol atabilen bir takım diye. Zaten buraya baktığımızda da 5 maçta 15 gol atmış. Gayet çok gol ortalaması yüksek bir takım yani. Bu maçta arkadaşlar kim kazanırsa kazansın yani. Belli olmaz kimin kazanacağı. Deplasman da kazanabilir burada. Oranlar açısından Bodo Glimt'e favori açmışlar 1.38, deplasmana 4.25 açmışlar. 4.25'te kazanırsa burada hiç şaşırmayacağım bir mücadele. Ben burada arkadaşlar karşılıklı gol var. Bu maçın gollü geçmesini bekliyorum. Bir karşılıklı gol var ilk tercihim. İsteyenler 2.5 üst gollere de yönelebilirler bu mücadelede. Oranını ne açmışlar bakalım. 2.5 üstte 1.26. 1.26 ne ya? Karşılıklı gol var 1.35. Bu oran daha iyi arkadaşlar. Benim tercihim bu maçla ilgili bu şekilde. Evet, geçelim diğer bir ikinci maça. Hıfk Haka ile oynayacak. Evet, burada Hıfk'ın puanı 6. Bu ligde en sonuncu sırada zaten. Haka takımı da 15 puanla bulunuyor. Fakat şimdi şöyle baktığımız zaman da Haka takımı yani deplasmanda oynamış olduğu 6 maçın sadece birisini kazanmış ve 4 kere de kaybetmişler. Bu 6 maçta attığı gol sayısı 8, 14 tane de gol yemiş yani baktığımız zaman da. Hıfk ekibi de Yani bakıyorum oynamış olduğu içeride 7 maçta 0 galibiyet. Galibiyetleri yok. 6'sını kaybetmişler. 7 maçta 3 gol atmış, 15 tane gol yemiş arkadaşlar. Yani saçma sapan bir şey yani bunlar. Fakat ikisi arasındaki maçlar şöyle geçmiş arkadaşlar. Hangi takım evinde oynuyorsa o kazanmış arkadaşlar. Yani Hıfkı evinde oynadığı maçları almış. Haka evinde olduğu maçlar. Yani ikisi de deplasmanlarda hep bütün maçları kaybetmişler. Şimdi şöyle bakıyorum buraya. Şimdi ev sahibinin acilen puan ihtiyaçları var. Bu arada arkadaşlar ev sahibi ilk galibiyetini alabilir gibi geliyor bana. Bu mücadelede Hıfkı Haka karşılaşmasında favori deplasman açılmış bu arada. İddaa Bahis şirketi tarafından sevgili dostlar. 1.75 civarı bir oranı var deplasmanın. Fakat ev sahibi 3.50 favori deplasman açılmış. Fakat ben burada daha farklı düşünüyorum. Ev sahibi yenilmez diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada ben dediğim gibi hatta ilk galibiyetini de alabilir arkadaşlar. Ev sahibi burada. Oran açısından ilk yarı 1.5 alt bekliyorum. Yani oynayacak arkadaşlar varsa bakalım ne açmışlar? Açmışlar mı oran? İlk yarı 1.5 alta 1.25 açmışlar. İlk yarı 1.5 alt oranı 1.25. Ufak oran. Fakat 1.0 çifte şans yaptığımız zaman arkadaşlar ev sahibi yenilmez dersek 1.60 gibi güzel bir oranı var. Evet, bu maçla ilgili benim düşüncem bu şekilde. Geçiyorum bir diğer maça. Evet. Vaasan PC Mariham'la oynayacak değerli dostlar. Burada da son maçın 6-0'la kazanan bir Vaasan PC takımı var. Mariham da Honka takımıyla 1-1 berabere kalmıştı. 16 bulunan Vaasan takımının 16 puanı bulunuyor. Mariham takımında 11 puanı bulunuyor arkadaşlar. Attıkları gol sayısına baktığımız zaman da arada bir fark var. Şöyle bir fark var. Vaasan PC takımı 12 maçta 27 gol atmış. Öbür takım 12 maçta 11 gol atmış. Yani arada iki katından fazla fark var yani gol atma bakımında. 7 gollere bakıyorum. Vaasan PC takımı 15 yemiş. Mariham takımı da arkadaşlar 18 gol yemiş. Yani bir kere deplasmanda iş yapıyor mu bunlar? Bakın arkadaşlar buradaki önemli konulardan bir tanesi de şu. Deplasmanda oynamış oldu 6 maçta 0 galibiyet Mariham takımı. 2 beraberlik 4 mağlubiyet ve 4 tane gol atıyor, 11 tane gol yemiş, sadece 2 puan toplamış. 0. Deplasman performansı acayip kötü bir takım. Fakat ev sahibinde de şöyle bir ilginçlik var. Onlar da dışarıda bütün puanları toplamışlar. Yani 7 maçın 5'ini kazanmışlar dışarıda. İç sahada 5 maçta 0 galibiyet. 4 kere yenilmiş bunlar da iç sahada. Bütün puanları Vaasan PC takımı da deplasmanda toplamış. Fakat arkadaşlar dediğim gibi en azından gol atabiliyor yani ev sahibi. <laughs> Ev sahibi son maçında 6-0'lık bir galibiyeti aldıktan sonra artık içeride de bir ilk galibiyetiyle tanışırlar diye düşünüyorum ben. Benim buradaki tercihim arkadaşlar bu maçla ilgili maç sonucu 1. Oranına bakalım neymiş? Evet, 1.58 oranı var arkadaşlar. Bu maça de geçiyorum.
Degerfors Norrköping'e geldik. Burada da Degerfors atlarda yer alıyor. 16 takım var bu ligde. 15. sırada Degerfors takımı. Ve 7 puanı bulunuyor. Norrköping'de 15 puanlı arkadaşlar. 11. sırada. Attığı gol sayılarına baktığımız zaman da Norrköping 12 maçta 15 atıp 14 yemiş. Degerfors 12 maçta 9 gol atmış. 26 tane gol yemiş. Evet. Degerfors takımı 26 tane gol yemiş. Acayip gol yiyorlar. Dış saha performansı Norrköping'de 6 maçın ikisini kazanmışlar. 5 gol atmışlar. 8 yemişler. İç sahada Degerfors takımı 6 maçta 1 galibiyet elde etmiş. 4 gol atmış. 13 tane gol yemiş. Arkadaşlar gollü bir maç bekliyorum ben bu her iki takımdan da. Çünkü iki ev sahibinde artık acilen puanlara ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben. Her iki takımın da goller bekliyorum. 2.5 üste gelebilir. Karşılıklı gol var. Benim ilk önerim karşılıklı gol var olacak. 2.5 üste yönelmek isteyenler de yönelebilirler. Zaten arasındaki oynamış olduğu son 5 maça da göz attığım zaman 2-1 bitmiş. Degerfors kazanmış. Norrköping 3-2 kazanmış. Norrköping 3-1, 1-1 berabere. Degerfors son maçı 4-1 galibiyet elde etmiş arkadaşlar burada. Dediğim gibi ben gollü bir mücadele bekliyorum. 2.5 gol üstü karşılıklı gol var. Bu tür iddaa olacak arkadaşlar. Bu tür bahislere bu mücadelede yönelebilirler. Geçtim bu mücadeleyi de. Oranlarına bakalım bu arada onu ne açmışlar arkadaşlar. Oranlarını da söyleyeyim ben sizlere. 2.5 üstte 1.40. Evet. İyi güzel oran açmışlar. En azından çok düşük açmamışlar. Karşılıklı gol var ne açmışlar. Orada 1.40. İkisi de aynı arkadaşlar. Evet geçtim Stromgest Odas BK mücadelesine sevgili dostlar. Burada da Stromgest takımı 4. sırada, Odas BK takımı 9. sırada. Puanları yakın birbirine. Stromgest 20 puanda. Odas BK takımı da 18 puanlı bulunan bir takım. 13 maçta 20 gol atıp 21 gol yemiş Stromgest. Odas BK takımı da 13 maç oynamışlar ve bunlar da 14 gol atıp 19 tane gol görmüş. Ve bu arada evet ilginç. Henüz beraberliği olmayan tek takım arkadaşlar Odas BK takımı. 0 beraberlik. 13 maçın 6'sını kazanmış, 7'sini kaybetmişler. Şöyle son maçlarına baktığımız zaman da Stromgest son maçın Aalesund deplasmanında 1-0'lık mağlubiyet ayrıldı. Yani mağlup oldular. Bodo Glimt takımı da yok. Odas BK da Bodo Glimt'i kendi evinde arkadaşlar 3-2 kazanmayı başardı. Ondan önce de 1-0'lık bir galibiyetleri vardı zaten. İç dış sahaya baktığımız zaman da Stromgest oynamış olduğu son 4 maçını kazandı bu arada. 3-0 Rosenborg'a karşı 3-0, Vålerenga'ya karşı 3-2, Viking'e karşı 3-2 ve Lillestrøm'a karşı 3-0'lık galibiyet elde etti arkadaşlar Stromgest takımı. Ve bu arada Bakın galibiyet aldığı içeride, yani galip geldiği karşılaşmalar hep ligin etkili takımlarıydı yani. Rosenborg olsun bu ligin etkili takımları, Viking olsun bu ligin etkili takımları. Zaten bakın üstte bunlar Lillestrøm takımını 3-0'la geçmişler ve o takım zaten şu an lig lideri Lillestrøm. Yani içeride ayrı bir Strømsgodset takımı var arkadaşlar. Odds BK takımı da bu arada oynamış olduğu deplasmanda son 5 maçın 5'inde de gol atma başarısı gösterdi değerli dostlar. Son 5 maçın 5'inde de gol atma başarısı gösterdi. Arasındaki maçlara baktığımız zaman da 3-2, 1-0, 3-1, 3-0 ve son maç 1-0'lık gibi bir mücadele geçmiş. Bu maçta da ben gollü bir karşılaşma bekliyorum değerli arkadaşlar. Karşılıklı gol var. İlk tercihim karşılıklı gol var olacak. Her iki takımından ben goller bekliyorum burada. İkinci bir tercihim ise 2.5 gol üstü. Burada iddaa oynayacak arkadaşlar. Gollü müsabaka yönelebilirler. Eğer canlı da falan açılırsa canlıdan da değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız varsa bu tür gollü maçları çünkü hep o şekilde değerlendirmede bulunuyorlar. İsterseniz canlıdan, isterseniz maç önü değerlendirebilirsiniz. Bakalım oranlarını açmışlar. 2.5 üstte 1.36 açmışlar arkadaşlar. Karşılıklı gol var da 1.34 gibi bir oran açmışlar bu mücadeleye de. Evet, cumartesi günü maçlarını arkadaşlar sizler için değerlendirdim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.